İsmi de çok güzelmiş. Mercan Hanım geliyor efendim. Mercan hoş geldin.
Mersi.
Nereden geliyorsun?
Ben İranlıyım ama Antalya'da.
İranlısın. Antalya'da yaşıyorsun.
Evet.
Tahran.
Evet.
İran'a sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Ne zamandır Antalya'dasın?
Dört aydır.
Dört aydır. Peki ben sizi baş başa bırakayım. Ben de şöyle geçeyim. Bak e, Antalya'da ama İran'dan gelmiş aslen.
Merhaba Mercan Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sesiniz çok, çok az geliyor.
Şimdi geliyor mu sesim?
Evet.
Nasılsınız, iyisiniz Mercan Hanım?
Evet, sağ olun.
Ne zaman geldiniz İstanbul'a?
Siz? Efendim?
Ne zaman geldiniz İstanbul'a?
Cuma geldim.
Cuma günü geldiniz. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun.
Antalya'da yaşıyorsunuz. Neresinde Antalya'nın?
Hmm, Mahalle söylesem?
Mahalle değil de ilçe olarak Lara, Side,
Sizin de sesiniz gelmiyor. Ben de
Çağlayan Mahallesi'nden geliyorum.
Çağlayan Mahallesi.
Çağla.
Bilmiyorum.
Tam daha detaya girme.
<laughs>
Sıkıntı olmasın. Evet.
No yirmi altı. <laughs> Ee, <clears throat> izlediniz galiba değil mi Mercan Hanım?
Evet.
Yani ne, ne kadar süredir takip ediyorsunuz?
Ben e, program başladığı zaman görüyorum.
Program başladığından beri.
Evet.
Yaşınız kaç? Bunu sormak zorundayım.
otuz iki.
otuz iki, iyi. otuz sekiz deseydiniz korkacaktım diyor. Ee, izlediniz. Peki e, niçin hani ben Baha'yı tercih etmeliyim, Baha'ya gidip talip olup onunla evlenmeliyim diye düşündünüz? Böyle bir kararı niçin verdiniz?
Seni üzdüler gördüm.
Efendim?
Seni üzdüler.
Seni üzdüler diyor.
Ha, beni üzdüler.
Evet. Seni güldürmek için geldim.
Nasıl güldüreceksiniz?
Oo.
Hmm. Bilmem. Beni görürsün, güleceksin.
Beni görünce güleceksin diyor.
Sesinizi tam net alamıyorum. Biraz daha yüksek sesle konuşabilir misiniz?
Biraz daha yüksek Mercan.
Beni görsen, tanısan, güleceksin diyorum.
Hı? Evet, inşallah kısmet diyelim. Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Evet.
Aileniz okuyor musunuz?
Şu an çalışmıyorum. Kuaförüm ama.
Ha, kuaförsünüz.
Kuaförsün ama şu an çalışmıyorsun.
Hayır.
Hiç evlendin mi Mercan?
Hayır.
Hiç.
Hiç evlenmediniz.
Bu kadar güzel bir kadını nasıl rahat bıraktılar?
Bilmem. Onları <laughs> sormalısınız.
Hele ki, hele ki Antalya'da. <laughs> Yani. Şimdi e, Mercan Hanım, aileniz burada mı sizle beraber Antalya'da mı yoksa İran'da mı yaşıyorlar?
Benim ablam İstanbul'da, benim de.
Hı hı.
Ee, ama kuzenlerim Antalya'da yaşıyor.
Evet.
Annem ve babam İran'da.
Anne ve babanız İran'da.
Evet.
Peki evlilikten, yani evlendiğiniz zaman evlilikten beklentiden önce şöyle söyleyeyim, sorayım.
Bir erkekten beklentileriniz nelerdir? Daha sonrasında peki bu erkekle evlendiğinizde evlilik içinde bu erkekten beklentileriniz nelerdir?
Beni mutlu etsin, yüzümü güldürsün, İstediğim şeyleri yapsın, beni üzmesin, bu yeter.
Nedir mesela sizi mutlu edecek şeyler nelerdir?
Hmm, ne söylesem?
Seni ne mutlu eder?
Mesela herkesi bir şeyler mutlu eder. Sizi de muhakkak mutlu edecek bir şeyler var.
Evet.
Her şeyden mutlu olurum diyorsunuz herhalde. Ben öyle...
Evet.
Kibar ve naif biriymiş. Böyle locada tartışma falan olduğunda geriliyormuş. Ben sevmiyorum demiş öyle yüksek sesle konuşulmasını, tartışmayı. Hep sen böyle misindir? Mülayim misindir böyle?
Evet.
Ne güzel. Kaç kardeşsiniz?
Peki,
Dört.
Dört.
İlk kız, ilk erkek, iki erkek.
Bana da birini anımsattın ama. Neyse.
peki ben giyime kuşama çok önem veririm.
Neyse söylemeyeyim.
Karşımdakinin, yani ben biraz kıskancım bu konuda.
Biliyorum.
Birazcık çok dikkat ederim yani. Ha, böyle çok boğmam, çok karışmam kesinlikle. Ama
Zuhal abla.
ama böyle çok e,
Ama ben bana yakışan, yakışını giyiniyorum.
dikkat ederim yani. Özellikle mini giyinmesine, şey yapmasına bayağı müdahale ederim yani.
Zuhal abla bir şey söyleyeyim mi?
Ee, Baha, e, sağ tarafındaki hanımefendi bir şey söylemek istiyor.
Söylesin.
Şimdi, şimdi e, diyorsunuz ya Mercan Hanım, Baha'yı güldürmeye geldiniz.
Evet.
Ama ondan pek emin değilim yani sizi o kadar sıkacak ki kendiniz kaçacaksınız.
Ama sen de onu boğdun.
Ne yaptım? Ne yaptım? Bütün bütün stüdyo anladı da bir tek ben mi anlamadım?
Sen de onu boğdun diyor. Karşılıklı boğdunuz bugün.
Hayır, hayır, farkındaysanız kaçan ben oldum yani.
Tamam.
Kaçan.
Yani sıkma boğmadan
Şimdi
Ama o, o seni
kaçan ben oldum.
ee, bir saniye.
boğdu, sen de onu boğdun.
Senin bence şu anda bu konu hakkında konuşmaya hiç hakkın yok. Ben seni hiçbir zaman boğmadım. Bu bir. Sen bunu bahane ettin. Kesinlikle kalkıp ben, herkes de burada şahittir. Ben hiçbir zaman seninle gelin. Madem biz bu kadar zaman bir ilişki içerisinde ilişki yaşadık. Hiçbir şey yoktu ortada da. Yani seni bu zamana kadar boğmuyordum da. Ta şimdi konuşacağım. Ta kapılarına kadar gelip sabah üçlere kadar beklemiyordum. Boğulmuyordun da. Nişanlandık. Üç gün içinde mi boğuldun?
Evet, evet öyle oldu.
Üç gün içinde mi boğuldun? Bir senedir boğulmadım, boğulmadım, boğulmadım. Üç günde mi boğuldun?
Evet.
Ya bu neydi böyle?
Yani bence abartma. Bence abartma.
Hayır, hayır abartmıyorum.
Beni, ben kendimi çok iyi biliyorum.
Evet, evet üç gün içinde boğuldum.
Arkadaş ben sevdiğim kadını kıskanırım. Ben sevdiğim kadını buna boğmak deniyorsa ki ben asla boğmam. Yani kesinlikle boğmam ama sen bunu boğmuş olarak kabul ediyorsan sen bilirsin. Ben bunu sadece senin bahanen olarak kabul ediyorum. Başka bir şey olarak kabul etmiyorum.
Hayır. Hayır, bahane olsa derim istemiyorum. Yani bahaneye gerek yok ki nişan atmak için.
Seni boğmuş olsaydım bir senedir boğmam lazım ki neler yaptım.
Bir sene derken, bir sene derken, evet, evet nişan var diye, nişan var diye biraz abarttın, boğmaya başladın.
Boğulmadın. Şimdi mi? Şimdi mi boğuldun yani? Ya örnek olarak söylüyorum. E peki sevginin arkasında durmak nişan var diye üç günde bir şeyler yapıp nişan atmak mı yoksa o nişanın arkasında durmak mıydı?
E şimdi sen benimle niye böyle burada laf yarıştırıyorsun ki?
Sen arkasında duramadın.
Ben sadece millet, millet gibi yorumumu yaptım yani.
Ya ben, ben laf atan sensin. Laf atan sensin. Ben sana burada bir şey demiyorum. Kalkıyorsun şu anda talibin aklını karıştırmaya kalkıyorsun.
Yorum yaptım.
Hanımefendi siz zaten izlediyseniz kimin kimi nasıl boğduğunu siz zaten görmüşsünüzdür.
Yorum yaptım.
Evet.
Boğulmak demeyelim, sıkma diyelim.
O zaman size karşılıklı güle güle.
Sıkma diyelim yani. Boğulmak kesinlikle demeyelim. Ama emin ol benim ben seni bir boğ, bir sıktıysam sen beni üç sıkmışsındır. Neyse.
Peki.
Kusura bakmayın bu arada.
Tamam dedi.
Ee, nerede kalmıştık? Ne diyorduk?
Vallahi
Unuttum her şeyi.
Sıkmakta.
beni göreceksin, evet güleceksin dedi.
Evet. E, şey, evlendikten sonra beklentileriniz neler? Mutlu olayım, mutlu olayım dediniz. Çok güzel. Demek ki her şeyden mutlu olabiliyorsunuz.
Türkiye'de yaşayabilirsin değil mi Mercan? Zaten Antalya'dasın yani
Evet.
Zaten Antalya'da.
Şu an e, ablam e, ev bakıyor burada kalmak için.
İstanbul, İzmir.
Antalya'ya dönmemek için.
İstanbul'da yaşayacaksın yani.
Evet.
Peki. Baha da çünkü işini İstanbul'a taşıyor. Büyük ihtimal değil mi Baha, burada yaşayacaksın.
Evet, evet artık İstanbul'da yaşayacağım.
Peki. Peki artık ben de paravanı açacağım müsaadenizle.
Tamam.
Buyursunlar efendim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz tekrar?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Şimdi her zaman burada konuştuğumuz bir mesele var. Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Ama hep nezaketen, nezaketen, nezaketen diyoruz. Nezaketen bir şey yapmak tabii ki hiçbir zaman istemiyoruz. Çünkü sonradan kalpler çok daha farklı şekilde kırılabiliyor.
Evet.
Hiçbirimizin kalbi kırılmasın.
Ee, ama kararım olumsuz. Teşekkür ederim.
Niye Baha abi, neyi var da kararın olumsuz?
Olumlu mu olması lazım?
Hayır neyi var da yani hanımefendi güzel, alımlı.
Bir şey yok.
Hayır neyi var da olumsuz?
Çok hoş bir hanımefendi o.
Bence çok hoş.
Çok nazenin.
Evet hanımefendi hoş bir hanımefendi ama sonuçta e, Muhammed Bey sesi de çıkmıyor, doğru söylüyorsunuz.
Sesi de çıkmıyor garibim. Evet.
Ama dediğim gibi e, nezaketen. Şimdi ya arkadaş kalksam gitsem çay içsem diyeceksiniz ki ertesi gün gelsem olumsuz diyeceğim.
Hayır o zaman bak nezaketen değil.
Niye o zaman nezaketen çay içtin?
Nezaketen değil.
Kalkacaksınız böyle söyleyeceksiniz.
Bak nezaketen değil. Şu vardır. Hani çaya çıksan ertesi gün gelsen olumsuz diye bir şey yoktur aslında. Şöyle dersin ki konuştuk, hiç olmasa bir konuşma evresine girdik. Konuştuk. E, anlaşamadık bazı konularda.
Ya hayır bak anla, anlamıyorsun.
Anlaşamadık bazı konularda dersin olumsuz.
Anlam, anlamıyorsun.
Ama nezaketen gelmişsiniz uzak
Kalkıp daha sonradan
E,
yollardan.
daha sonradan çaya çıkıp kalbini kırmaktansa şu anda olumsuz demek çok daha önemli bence.
e, Baha, şunu söyle bize. Etkilenmedin mi gördüğün zaman bir e, kimya, bir enerji oluşmadı?
Kesinlikle çok önemli kimya.
Evet.
O kimyayı alamıyorsanız olmuyordur muhakkak.
Ve olmayacağını da düşünüyorsun yani.
E kesinlikle.
Peki. O zaman diyecek bir şey yok. Bu sefer güldürmedi. Ne diyelim Mercan?
Zaten
Ayaklarınıza sağlık.
Hoşça kal. Sağ olun.
Ama e, başka talipler gelecektir muhakkak senin için.
Tamam.
Hoş geldin.
zaten güldüreceğim diye
Geç o zaman locaya.
Sağ olun.
gelenlerin hepsi güle güle.